Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ee, herkese iyi geceler diyelim. Bu saatte video çekiyoruz. Ee, şimdi unuttum, yani ondan kaynaklı aslında altı yirmi geçe, yani borsa kapandıktan sonra çekecektik. Ee, maalesef unuttum, sağ olsun e, yorumda paylaşmışlar, oradan aklıma geldi. E, malum yoğunluktan kaynaklı e, unutabiliyor insan. Şimdi üç tane halka arzımız var. Üçü de bugün başladı. Yani gece saat şu anda bir. E, sabah saatlerinde emirler girişleri olacak. Bakın e, bazen ba- bazı ara, aracı kurumlar ya da işte bazı bankalar girişlerde ne oluyor? Sıkıntı oluyor. İşte satamıyorsun, alamıyorsun, halka arzlarda yoğunluk oluyor falan fistan. E, o yüzden şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Ben size ne demiştim daha öncesinde? Halka arz başlamadan bugün otuz Kasım, yani sabah saat on buçukta mıydı? Talep girişleri olacaktı. Fakat on buçuktan önce, yani altı, bu yirmi dokuz Kasım on sekiz yirmide borsa kapandıktan sonra on sekiz onda borsa kapandıktan sonra girişleri yapabiliyorsunuz diye söylemişlerdi. Şimdi onu deneyeceğiz. Eğer yapabiliyorsak ve bu kabul edilirse e, ne güzel olur. Yani hiç şeyle uğraşmayız. O sabahki işte bazı bankalardaki o yoğunluklar vesaire uğraşmayız. Geceden emirleri gireriz mesela. Bizim için gayet güzel olur. Şimdi şeyle başlayacağım. Bu şeker, bir saniye şunu bir alta alalım. Şöyle. Evet. Bakın infodan giriyorum. Infoya da herhangi bir aracı kurum fark etmiyor. Bankada olabilir. Hisse alıştan hangisini yapacaktık arkadaşlar? Şekeri yapacaktık değil mi? Bakın S K Y M D H yazıyor. Buna tıklıyorum. yedi lira. Al diyorum. Ne kadar alacağım? Şimdi denemek için yaptığım için bir lot al diyorum. İşlem ver diyorum. Bakın alış emriniz kaydedildi. Ee, gördüğünüz gibi alış emrimi verdim şu anda. Peki halka arzlara nasıl gireceğiz? Info'da halka arzlar kısmı var. Evet bakın burada halka arzları görebiliyoruz. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Çates Elektrik Üretim. Şimdi buradan kesin talep diyoruz. E, teklif fiyatı üç lira. Talep adedine bir yazıyorum. Buradan izahnameleri, sirküleri, K V K K metnini okudum. Talep yap diyorum. Bakın gerçekleşti. Bakın burada Çates var. Çates'e de kesin talep diyoruz. Lot adedi bir yazıyorum. İzahnameleri, K V K K'yı okudum. Talep et dedim. Ve talebim şu anda e, işleme alındı arkadaşlar. Bunu da talep izlemeye geldiğim zaman bakın burada Batı Ege'yi görebiliyorum. Bakın tekrar yapmak istediğimde halka arz talebiniz bulunmaktadır diyor zaten Çates için. Tekrar denemek istediğimde talep izlemeye geldiğim zaman da burada Batı Ege'yi de ayrıca görebiliyorum. Yani e, buradan da anladığımız borsa kapandıktan sonra e, halka arzlara talep girebiliyorsunuz. Sizler de denemek isterseniz arkadaşlar deneyebilirsiniz. Biz denedik, buradan gördük.
E, hisse alır gibi alıyorsunuz arkadaşlar. S K M yazacaksınız. S K M yazdıktan sonra S K Y yazacaksınız. S K Y M D H'den buradan bunu alabilirsiniz. E, portföyünüzde bekleyenler de gözükecektir. Evet, bizden bu kadar. Sabah videoları tekrardan atıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.